Merhabalar, bugün sizler için portakallı anne kurabiyesi videosu hazırladım. iki tane yumurtanın birinin sarısı üzerine ayrılıp bir su bardağı da toz şeker yoğurma kabına alınarak mikserle çırpılır. Daha sonra bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt eklenir. Onunla da birazcık çevrilir. beş buçuk su bardağı un kontrollü bir şekilde eklenir. bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu eklenir. bir çay kaşığı karbonat, karbonatın üzerine azıcık limon suyu, bir tane portakal kabuğu eklenir ve ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlanır. Evet, şu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Daha sonra hazırlanan hamur limon büyüklüğünde parçalar kopartılıp avuç içerisinde düzeltilir ve yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine yerleştirilip üzerine yumurta sarısı sürülüp fındığa batırılır ve yüz seksen dereceli fırında üzerleri kızarıncaya kadar pişmeye götürülür. Evet, pişen kurabiyeler servise hazır hale gelir. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.